Umarım ölürsün.
One friendly operator remaining.
Bu kadar hızlı tutabileceğini tahmin etmemiştim. Şunu kapatalım. Aa, gerçi bu görüyor ama görse de bir işe yaramaz. Her türlü takılacak. Ama ne koyayım? Burayı da açmadınız ya. Yer değiştirebilir mi sizce? Bence değiştirebilir. Ama sesi orada hala.
Be advised, Op four has located a bomb. Op four eliminated.
<laughs> Salak.
Mission successful.
Benimle aşık atabileceğini mi düşünüyorsun?